Malumunuz özellikle Ukrayna Savaşı'nda, arkasından e, İsrail-İran müdahalesinde e, çok kritik roller oy, oynayan drone tehditleri e, çok ön plana çıktı. Çünkü e, basit, ucuz ve etkili sonuçlar alabilen bir tehdit. E, dolayısıyla bunlara karşı tedbir de çok e, ön plana çıktı. İhtiyaç çok yoğunlaştı. E, biz de <clears throat> yıllara sari hem silah üretmeyi çok iyi bilen hem mühimmatı çok iyi tanıyan bir şirket olarak buna e, bir sistem çözümü geliştirdik. Yani e, yapay zeka tarafından yönetilen bir komuta kontrol merkezi. Bu komuta kontrol merkezinin gözü kulağı hüviyetindeki radarı, bu radarın tespit etmiş olduğu dronları öncelikle yapabiliyorsak e, soft kill ile, yani e, jam ederek, karıştırarak, e, elektroniğini bozarak düşürme. E, eğer e, bu, bunu yapmak mümkün olmazsa ki işte bu o, etkili bir çözüm olduğu görünce buna da tedbir olarak fiber optik kablolarla güdülen dronları kullanmaya başladılar. O zaman bu o, fiber optik kabloya e, la güdüldüğü için karıştırılamayan dronları vurarak fiilen e, İmha ederek düşürme mecburiyeti doğdu. Ee, ona da yine o ihtiyaca dönük olarak e, katmanlı bir şekilde çözüm geliştirdik. En uzak mesafeden, yani üç bin dedik, onu dört binde yapabiliriz, üç bin beş yüz ihtiyaca göre e, mühimmat bize ait olduğu için ihtiyaca göre ayarlayabiliyoruz. E, o mesafelerden karşılama, yani e, şu görmüş olduğunuz otuz beş milimetrelik e, top dakikada bin yüz mermi atıyor ve her bir top mühimmatı da e, hedefin önünde parçalara bölünüyor. Her bir parça bir mermi hüviyetine geçiyor ve e, bu kadar yoğun mermi zaten kendisi bir bulut oluştururken bir de parçalanarak e, çok daha yoğun bir e, bulut oluşturup oradaki mühim şeyi, e, dronları imha edebilme kabiliyetine sahip oluyor. Bir şekilde oradan e, sarkmış olanları bu sefer bin metrede yirmi milimetrelik e, şeyle, silahlarla karşılıyoruz. Orada da yine çok yoğun bir ateş gücü var. Mesela bin altı yüz atım, e, işte sekiz yüz atım gibi e, çok yoğun bir ateş gücünün orada bu bahsettiğim bulut oluşturması var. Oradan e, bir aşağı indiğimizde sekiz yüz metrede kırk milimetrelik bomba atarların parçacıklı mühimmatlarıyla müdahale imkanı var. Oradan da bir aşağı indiğimizde üç yüz metrede on iki onda yedi milimetrelik şu gördüğünüz üç namlulu çok yüksek hızlı, ondan on, e, bir şeyle e, yakın müdafaa, müdafaa silahıyla e, en son işte otuz ila üç yüz metre arasında etkili olabilen böyle bir e, baraj yaratıyoruz şeyin önünde, dronların önünde. E, kademe kademe, kademe kademe bunu sağlamış oluyoruz. Malum e, Türkiye'nin bir çelik kubbesi var. Çelik kubbe hava savunmaya dönük olarak alınan bir tedbir ve bu çok e, yüksek mesafede, yani orada katmanlar çok yüksek, yüksek, orta, alçak ve çok alçak irtifa olarak kademelendirilir orada. Ve bunların hepsine Türkiye'nin bir çözümü ve bütün bunları tek e, şey altında yönetebilen bir komuta kontrol altyapısı var Türkiye'nin. Bunu çelik kubbe olarak açıkladı. Çelik kubbe açıklayabilen üç tane devlet oldu. Bir İsrail demir kubbe, Türkiye çelik kubbe, Amerika altın kubbe. İşte bu çelik kubbenin, Türkiye'nin açıkladığı çelik kubbenin drone bazında alt katmanlarını oluşturan e, o kubbeyi üç yüz metreye kadar, hatta otuz metreye kadar düşüren bir e, şey oluyor, e, katman bütünleyicisi oluyor. Yani çelik kubbe altında dronların çelik kubbesi diyebiliriz buna. Dronların çelik kubbesiyle de uçtan uca çelik kubbe oluşmuş oluyor. Dolayısıyla
Çelik kubbenin dronları
Evet, drone versiyon, yani alt, e, çelik kubbenin altındaki e, drone e, şeyini, versiyonunu, yani dronlara karşı tedbiri bu katmanlı drone savar şeyiyle, altyapısıyla bütünlemiş oluyoruz. Ee, şeyin e, buradaki Tolga'nın, TOLGA, makine kimya TOLGA e, drone savar sistemi böyle bir işlev görüyor. Çelik kubbenin altında, çelik kubbenin altında dronlara dönük tehdidi drone'un çelik kubbesinde bu TOLGA oluşturuyor yani. Böyle bu şekil, bu şekliyle uçtan uca e, bir şeyi sağlamış olduk. Şu anda Türkiye kendi e, gemileri için top üretebilen beş altı ülkeden birisi. Ve fakat bunu işte e, uluslararası pazarlarda satabilen e, iki ülkeden birisi. Dolayısıyla e, o anlamda da e, deniz topu tarafında da çok güzel şeyler kat ettik. Hatta bu fuarın öyle bir güzelliği oldu. Bu fuarda ilk defa Türkiye deniz topu ihraç etti. Endonezya'ya deniz topu ihracat sözleşmesi imzaladık bu fuarda. Bu fuarın da böyle bizim tarihimizde kilometre taşı olarak böyle bir önemi oldu. Ee, aynı zamanda sadece o değil, mesela Pirana Kida yine bu lansmanını bu fuarda yapıyoruz. Bu da e, etkili, basit, ucuz, radara yakalanmayan e, ve e, çok hızlı sonuç alabilecek T B üçten kontrolü, e, şey kontrollü bir şekilde tatbikatını da yaptık. Yani normal bir line of sight direkt yerden kontrolü, gemi üzerinden kontrolü, gemi T B üç üzerinden, gemi ve T B üç üzerinden kontrolü. Şimdi bu fuardan sonra uzaydan, yani şeyden, uydu üzerinden kontrolünü de kontrolünü de testini tamamlamış olacağız. O eşik de uçtan uca tamamlanmış olacak. Onun yanı sıra yine bu fuarda ilk defa şey yaptığımız e, e, bu bizim keskin nişancı ailesine eklediğimiz iki tane yeni makinalı tüfek daha var. E, düzeltiyorum, keskin nişancı tüfeği var ki birisi iki bin iki yüz kilometre ve iki bin iki yüz kilometreye erişebilen en hafif e, keskin nişancı tüfeği olarak şu anda emsalsiz, dünyada emsalsiz yani. Öyle bir şey geliştirdi arkadaşlarımız. Yine e, yeraltı görüntüleme sistemi özellikle el yapım patlayıcılara karşı çok etkili, onlar var. Yine e, bu <clears throat> biz evet drone savar üretiyoruz ama kamikaze dronlar da üretiyoruz. O, bunların bir kısmı lazer güdümlü, bir kısmı e, fiber optik güdümlü, bir kısmı da e, dolanan mühimmat hüviyetinde tüpten fırlatılan mühimmatlar.
Ve biz e, işin drone tarafında da insansız sistemler tarafında da sadece mühimmat tarafıyla ilgileniyoruz. Bunların tamamı mühimmat hüviyetinde olan akıllı mühimmatlar. Bunlara dair bu şekilde geliştirmelerimiz var. Yine bu fuarda ilk defa sergilediğimiz çok fonksiyonlu tapamız var. Yine bu fuarda ilk defa sergilediğimiz yetmiş altı milimetrelik deniz topunun parçacıklı, yine böyle stand-off mühimmatlara ve dronlara karşı etkili olabilen e, mühimmatını geliştirdik. Onu ilk defa bu fuarda. Bu fuarda ilklerimiz çok. kırka yakın ilkimiz var. Mesela K B R N e, sistemleri, yani e, askerlerin harekat ortamında zehirli gazlardan, kimyasal gazlardan, işte e, biyolojik ve radyolojik şeylerden, e, ajanlardan korunması için alınan tedbirlerimiz var ki bunu işte Hollanda'da akredite laboratuvarlarda test ederek NATO standartlarında uçtan uca, yani çelik başlığı, maskesi, solunum cihazı, kıyafetleri, eldivenleri, bot kılıfları vesaire uçtan uca bir çözüm geliştirdik. Bunu öncelikle kendi silahlı kuvvetlerimiz için, ardından işte N S B üzerinden NATO birlikleri için, ondan sonra hatta ardından belki kendini nükleer tehdit altında hisseden sivil halk içinde deprem çantası gibi K B R N çantası olabilecek şekilde okullara vesaire verecek şekilde böyle pazarı olan bir konuyu da kendi millileştirme süreçleri içerisinde çözmüş olduk. Gibi çok fazla ürün var bu şekliyle şey yaptığımız. Bizim yaptığımız her şey tamamen kendi ürünlerimiz, yerli ve milli ürünlerimiz. Dışa bu anlamda dışa bağımlı olduğumuz herhangi bir şey yok.